Bizler bugün Kırşehirliler Vakfı Yönetimi, Genel Merkez ve Kırşehir Şube Yönetimi olarak Kırşehir'deki Sayın Valimizi, Ticaret Odası'nı, Belediye Başkanlığımızı, aynı zamanda e, diğer sivil toplum örgütlerini e, dolaştık.
Kırşehirspor.
Kırşehir, e, Kırşehirspor e, ve Kırşehirspor kampını dolaştık. E, esas geliş gayemizde hem e, Kırşehir'in mevcut e, şu anki politikalarını bir yerinde görmek ve aynı zamanda da Kırşehirspor'un bulunduğu e, içindeki durumu değerlendirmek adına da e, bu kurumlarla e, Kırşehirspor'a destek olmak adına geldik. Ben Kırşehirspor'a geçmeden önce e, şunları ifade etmek isterim her şeyden önce. E, Kırşehirliler Vakfı e, Ankara'daki yapmış olduğu hizmetlerle, Ankara'da da Kırşehir'in üç misli nüfus, Kırşehir, e, Kırşehir nüfusu var, yaklaşık beş yüz bin civarında da bir e, Kırşehir nüfusu vardır Ankara'da. Tabii ki buradaki hemşerilerimizin de e, orada birliğini, beraberliğini, dayanışmasını sağlamak, onların e, onlara yardımcı olmak, geleneğimizi, göreneğimizi yaşatmak ve e, birlik, e, birliktelik ruhunu aşılamak adına, gençlerimize sahip çıkmak adına da biz e, orada görev yapıyoruz. Aynı zamanda da e, burada e, memleketimiz olan Kırşehir'e de tabii ki var olan sorunlarını çözmek, e, onlara çözüm üretmek, e, yardım etmek e, ve burada birliği, beraberliği de e, Kırşehir ile Ankara arasındaki köprü olmak. Ee, biz yaptığımız hizmetlerle e, Ankara'da gerçekten hemşerilerimizin gönlünde e, yer edindi, edinme, edinmeye çalışıyoruz, edindik. Ve aynı zamanda e, gençlerimize sahip çıkıyoruz. Aynı zamanda iş adamlarımıza sahip çıkıyoruz. E, bir S T K olarak Ankara'da Kırşehirliler Vakfı e, yaptığı hizmetlerle gerçekten e, parmakla gösterilen bir kurum haline geldi. E, biz E, genel merkezimiz, yeni genel merkezimiz ve yeni hizmet e, yerimizle, yeni hizmet kadromuzla da çok çok daha bir ayrı e, konuma geldik Ankara'da. Biz bu manada da tabii ki Kırşehir'le de e, bağlarımız sürekli olarak devam ediyor. Burada şubemiz var. Şube başkanımızdan ve yönetimimizden burayla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Burada sizin gibi değerli basın mensubu arkadaşlarımız var. Onlarla görüşmeler yaparak Kırşehir'in durumunu ve Kırşehir'de yapacaklarımız hakkında da bilgi alarak yürütmeye çalışıyoruz. Kırşehir sporumuzun bu dönemde biraz açıkça söyleyeyim, e, desteğe ihtiyacı olduğu için e, biz e, neler yapabiliriz Kırşehirspor adına bugün Kırşehir'e geldik. Edindiğimiz izlenimlerde de ben hep şunu e, söylerim her konuşmalarımda. E, Kırşehirliler Dürüst, ahlaklı ve dik başlı bir yapıya sahip. Bu dik başlı yapıdan, bu değerlerden Kırşehirliler bugüne kadar hep kazanç elde edeceği yerine kazanç elde edemediler. Maalesef bu aleyhimize işledi. Bir de memleketin insanı bu kadar dürüst, ahlaklı ve dik başlı, doğrucu olduğu için e, maalesef e, bazı noktalarda da birleştiricilik, birleştiricilik yerine adeta Kırşehir'de ayr, ayrıştırıcılık ve e, kamplaştırıcılık körükleniyor. Biz bunlarla bir yere varamayız. Biz Kırşehir'e birleştiricilik, bütünleştiricilik ve e, dayanışmayı mutlaka gerçekleştirmemiz lazım. Bu arada e, Kırşehirliler Vakfı'nın yirmi dokuz Eylül Cumartesi günü de Ankara'da yine Atatürk e, Kapalı Spor Salonu'nda Neşet Ertaş'ı anma gecemiz e, düzenlenecek. Buraya da e, yine e, çok değerli sanatçılarımız katılacak. E, Kırşehirler, e, Kırşehir Belediyesi Aptallar Topluluğu ve Kırşehir Belediyesi Mehteran takımı da e, bu gecede yer alacak. Bugün bunların görüşmelerini de yaptık. Biz e, Kırşehir'in kültürünü, anneannesini, geleneklerini, göreneklerini Ankara'da yaşatmak adına aynı zamanda her ay ahi pilavı düzenliyoruz. Kırşehirliler Vakfı'nın Ankara Altın Park'ın içerisinde dört dönüm üzerine dört yüz metrekare kapalı alan bir merkezi vardır. E, buradaki kurumsal kimliğiyle e, ve kurumsal kadrosuyla da e, Ankara'da çok iyi bir hizmet veren e, konuma gelmiştir.